I think it's gonna be awesome. All right, Bill. Get ready. Do it, buddy. Ladies first.
Hiçbir kapıyı açık bırakmaya gelmiyor değil mi kızım? Hiçbir kapıyı açık bırakmaya gelmiyor değil mi Popiş? Hı? Ne diyorsun? Ne yapacağım patates? Kızım. <laughs> Hay Allah. Ya kızım. Kızım. Kalacaksın mı yine oralarda? Çık. Çık yaramaz. Gel. Eşek. Şu delikler ne? Zıp zıpçım. Hı? Bu delikleri kim yaptı? <laughs> Kızım. Niye böyle bir şey oldu? Ne bu kızım? Su her yer. Evet, duştan çıktım. Ben de o ses ne diyorum? Zıp zıpçım. Zıp zıpçım. Neler yaşandı? Hı? Kızım. Ne işin var orada aşkım? İnsan mı aşağı? Gece tepemize düşüyorsun şuna bak. İn hadi.